Antibiyotik tedavisi mi?
Ama antibiyotikler hayat kurtarıyor mu? Elbette ki kurtarıyor. Şu anda büyük bir influenza salgını var ve
Doğal yollarla bağışıklık sistemimizi,
akciğer tutulumu yaygınsa o hastalara gene ilacımız var.
özellikle solunum yolu enfeksiyonlarında, e, virüslerden de bahsettiğimiz üzere bakterilerden de antibiyotik tedavisi mi, farklı tedaviler mi uygulanıyor?
Antibiyotik her zaman gerekli değil. Ama antibiyotikler hayat kurtarıyor mu? Elbette ki kurtarıyor. Zaten antibiyotik kullanmak dünyanın sonu da değil. Yani böyle bir şey yerleşti. Hani antibiyotik kullanmak istemiyorum falan. Böyle bir şey yok yani. Antibiyotik sonuç olarak çok güzel ilaçlar bunlar. Hani verdiği fayda oluşturabileceği zarardan çok çok fazla bir ilaç. Sonuç olarak antibiyotikler olmasa bugün kimse yaşayamaz. Yani antibiyotikten o kadar korkmamak lazım. Fakat antibiyotik tabii gereksiz niye kullanalım? Bunu halk da haklı olarak soruyor. Ee, şimdi virüslerin önemli bir kısmında e, antiviral dediğimiz ilaç vermiyoruz. Ama verdiğimiz virüslere karşı verdiğimiz ilaç yok mu? Var. İşte en burada e, önümüzde olan influenza. Şu anda büyük bir influenza salgını var ve gerçekten Covid'den daha kötü. Yani domuz gribi dediğimiz şey hastaları perişan ediyor, paçavraya çeviriyor. Hastalar yataktan kalkamıyorlar. Bu hastalarda bu virüse karşı etkili ilacımız var. Özellikle ilk dört gün içinde hastalığı aldıktan sonra bu ilacı başlarsanız hastanın kötüleşmesi, hastaneye yatması veya yoğun bakıma kadar giden bir süreç olabilir. Bunun önüne geçebiliyorsunuz. Dolayısıyla virütik e, antibiyotik dediğimiz virüslere karşı olan ilaçlarda e, elimizde olan ilaçlar var.
Hı hı.
Veya Covid on dokuz var hastanın. Yine onlara ilaç vermiyoruz. Ama akciğer tutulumu varsa, akciğer tutulumu yaygınsa o hastalara gene ilacımız var. Onu da veriyoruz. E, biliyorsunuz geçmiş dönemde de e, bir dolu ilaç çıktı. E, başka birkaç tane e, özellikle bağışıklığı baş, baskılanmış hastalarda kullandığımız virüslere karşı antibiyotikler var. E, onlar detay kısmı zaten hastanede yapıyoruz. Ama bakterilere karşı özellikle örneğin zatürre, bu mevsimde en çok gördüğümüz zatürre. Bunlara karşı antibiyotik mutlaka veriyoruz. Çünkü çok etkililer ve neden olduğunu biliyoruz. Antibiyotiklerin mikrobu nasıl öldürdüğünü biliyoruz. Dolayısıyla veriyoruz. Burada da bütün dünyada uygulanan şudur. Kültürlerle filan mikrobu üretmektense bakterinin karakterini oluş şekline, yani hangi ortamda oldu, nasıl bir zatürre yaptı, bu zatürrenin ağırlığı nedir? Buna göre hekimin e, düşünerek şu tip mikroplar bunu yapmış olabilir diyerek verdiği antibiyotikleri tercih ediyoruz. Biz bunu ampirik tedavi diyoruz. Yani te, genelde bütün dünyada zatürrelerin yüzde altmış yetmişi böyle tedavi edilir. Toplumdan kazanılmış zatürrelerde En çok gördüğümüz bakterilere karşı antibiyotiğimizi veriyoruz ve ona olan yanıta bakıyoruz. Eğer hastanın alınabiliyorsa tabii balgam kültürü veya başka bir örnekte bir mikrop üretebilirsek onun hassasiyetine bakıp öyle de antibiyotik verebiliyoruz. Zaten bu antibiyotiklerin de ortalama kullanma süresi yedi gün. Günde tek tabletle tedavi ettiğimiz zatürreler var. Yani o kadar da korkulacak şeyler değil. Ee, zaten bir tek buna bakarak da vermiyoruz. Bizim bazı laboratuvar testlerimiz var. Onlara bakıyoruz. Onlarda antibiyotiklik gerekip gerekmediğine bakıyoruz ve öyle karar veriyoruz. Antibiyotik verdiğimizde bazen ikili verebiliyoruz. Yani iki antibiyotiği verebiliyoruz. Bazen tek antibiyotik verebiliyoruz. Çoğunlukla bu dönemde oral tedavi dediğimiz sadece tabletlerle halledebiliyoruz ama hastaneye yatırdığımız hastalarda parenteral dediğimiz damar yolundan verdiğimiz antibiyotiklerle de tedavi yapabiliyoruz.
Evet.
Mantarlar vardı biliyorsunuz, bir de ondan bahsetmiştim.
Evet.
Onların da özel antibiyotikleri var ama onlar genelde toplumdan kazanılan zatürreler değiller. Hastanede yatan ağır hastalarda oluşuyor. Onların daha özel tedavi yöntemleri var tabii.
Peki bu, ııı, doğal yollarla bağışıklık sistemimizi de güçlendirebilir miyiz hastalıklara karşı? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Burada aslında var tabii öyle yöntemler. Yani şöyle, e, birincisi antioksidan nitelikli olan gıdaları tüketmek, özellikle kış mevsiminde işte C vitaminidir, D vitaminidir. Hep insanlar alıyor portakal, işte mandalina, işte baklagiller vesaire. Bunları tüketmek tabii bu antioksidan gıdaları aldığımız için insanın bağışıklık sistemini yükseltebiliyor. Bunun yanında gene bağışıklık sistemini yükseltici protein var mesela. Proteinden biraz daha zengin beslenebiliriz. İşte et, balık, tavuk, bunları daha fazla alabiliriz. Ee, bunun yanında işte gene D vitaminimizi yükseltebiliriz. D vitamini, D vitamini özellikle e, bizim için önemli. Kış mevsiminde güneşli olmadığı için azalıyor. Bağışıklık sistemini yükseltebiliyor. D vitaminimizi artırmanın yolunu arayabiliriz. Bunun için işte değişik preparatlar var, kullanılabilir. Gene E vitamini, e, insanın da bağışıklık sistemini güçlendirdiğini bildiğimiz e, vitaminler arasında yer, yer alıyor. B vitamini de gene bu vitaminler arasında ama bir öncekilere göre biraz daha alt tarafta ama kullanılabilir. Yani bir multivitamin e, alınarak bağışıklık sistemi bu dönemde biraz daha güçlü hale gelebilir. Burada benim dikkatinizi çekmek istediğim konu şu. Bizim ülkemizde özellikle, yurt dışında da var ama bizde çok daha fazla görüyorum. Her hasta bir nezle gripa, ben acile gideyim bir serum yaptırayım diyor. Bir sarı serumdur çıktı gitti yani, her görüyorsunuzdur haberlerde de.
Evet, evet. Şimdi onu söyleyecektim.
Bu serumu taktırıyor insanlar. Serumcular pi- piyasada türedi. Özel serum girin internette bulun, serum takılır falan. Glutatyonlar veriliyor, yanında işte C vitamini, D, B vitamini, kortizon, bir doz antibiyotik.
Evet. Evet.
Ya bu hiçbir şekilde hastalığa iyi gelmeyecek.
Artı alerjik reaksiyon geliştiğinde yoğun bakıma götürüp kişiyi öldürebilecek kadar riskli bir şey. Sakın bunu yapmayın yani. Hem de bu hastalıklarda sizin akut, hemen C vitamini verelim, B, bu böyle bir ihtiyacınız yok ki. Akut bir şey değil bu. Yani siz kronik olarak, kronik olarak kendinizdeki immün sisteminizi güçlendirebilirsiniz. İşte evinizi havalandırın.
Evet.
Sağlıklı beslenin, biraz önce bahsettiğim. Uykunuzu alın, sporunuzu yapın. Stresten uzak durun. Bakın stres mesela son derece güçlü bir immün sistemi baskılayıcı bir şey.
Evet. Daha çok.
Aşk veremi bile oluyor biliyorsunuz. Stresten yani bunlar.
Evet. Kortizol seviyesinin yükselmesi.
Aynen. Dolayısıyla siz bu stresi düşürmek için yoga mı yapacaksınız? Yapın. Köpek mi besleyeceksiniz? Köpek mi gezdireceksiniz? Spor mu yapacaksınız? Bunu yapın. Gidip sarı serum yaptırmayın.
Evet.
Sakın yani. Böyle bir tedavi yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Böyle bir yazı da yok yani. Böyle bir literatür yok yani. Tamamen uydurma şeyler. Glutatyonlar, ozonlar. Yani acayip bir e, durum bu. Özellikle bunu vurgulamak istedim.
Evet.
Kusura bakmayın.
Yo, iyi yaptınız. Tam da yeri gelmişken aslında ben de bu konuda konuşmak istiyorum. Ee, son zamanlarda, e, haberlerde çıktı, evet hepimiz gördük. Biz ne söylüyoruz bu konuda? Evde bakım şirketleri evet var, ruhsatlı ve ehliyetli. Bu işi yapabilecek, e, uzman hekimiyle birlikte bizler müracaat ettiğimizde ya hastanelere ya da, e, evde bakım şirketlerine gerçekten bakanlık onaylı mı, ehliyetli mi, ruhsatı var mı ve bizim hastalığımıza karşı, yani bize yaklaşımlarına göre yapılacak, evet ben evde tedavi almak istiyorum diyebilir hasta, ben de diyebilirim ama bunu daha uygun şekilde gerçekten real yapan kişilerden hizmet alınması taraftarıyım. Bu arada söylemek istedim çünkü, e, gerçekten çalışanların yanında da diğerleriyle birlikte hepsi, e, zan altında kalıyor. Bununla ilgili de, e, ilerleyen günlerde bence bir açıklama yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, hiç de hoş değil, çok çirkin sarı serum diyerek, e, son dönemde haberlerde çıkması. O yüzden şiddetle ne diyoruz? Lütfen uzmana başvurun. E, gerekliliğine hekim karar versin. Biz değil zaten bu konuda.
Evet.
E, çok teşekkür ederim, e, bu konuya da girdiğiniz için. E, zaten genel olarak bahsettiniz ama, e, hastalarınıza da bu şekilde anlatıyorsunuz. Grip ve soğuk algınlığı arasındaki fark nedir?
Çok fark var. Bunu da sorduğunuz çok iyi oldu. Şimdi e, insanlar şöyle, e, bu dönemde özellikle e, Grip aşısı yaptırdıklarında zannediyorlar ki bir daha nezle falan olmayacaklar. Halbuki grip aşısı sadece influenza'ya karşı koruyor. Yani bu biraz önce bahsettiğim domuz gribine karşı koruyor.
Evet.
Yani soğuk algınlığına, nezle dediğimiz hale veya işte diğer bahsettiğimiz respiratuar sinsitiyal virüs, adenovirüs vesaire bir dolu virüs, bunlara karşı korumuyor. Dolayısıyla ben hep şunu diyorum, ya grip aşısı yaptırdık, ertesi gün grip olduk. O değil. O olduğunuz grip değil sizin. O nezle yani veya soğuk algınlığı dediğimiz tablo. Siz grip olmamak için aşı yaptırıyorsunuz.
Evet.
Mesela biz sağlık çalışanları, özellikle bizler göğüs hastalıkları, çocuk hekimleri, yoğun bakım hekimleri, yoğun bakımda çalışanların hepimize zorunlu bu. Yaptırmak zorundayız. Çünkü biz yaptırdık, biz grip olursak o influenza diğer hastalara bulaştırmayalım diye ve ben on yıldır hiç grip olduğumu hatırlamıyorum. Yani influenza olmadım. Her yıl yaptırıyorum çünkü. Ee, aynı şey mesela pnömo, pnömoni aşısında da öyle.
Evet.
Şimdi ben mesela hasta geliyor, zatürre aşısı oluyor. Zannediyor ki bir daha zatürre olmayacak. Böyle bir şey yok. O bir tek pneumokok dediğimiz bir mikroba karşı yaptığımız aşı var.
Aşı, evet.
Öneriyoruz. Özellikle biraz sonra belki sorarsınız ve bahsedeceğim. Belli yaş gruplarındaki kişilere öneriyoruz ama onu olduklarında sadece toplumda en sık gördüğümüz ki o da en çok yüzde yirmi beşini falan kapsıyor. Pneumokok diye bir mikrop var. Ona karşı aşı yapıyoruz. Tabii ki bu kadar kısmı koruyoruz ve ciddi koruyucu ama o kişilerde zatürre olmayacaklarının garantisi yok. Diğer mikroplarla zatürre olabiliyorlar. Yani hepsine karşı aşı yok.
Evet, doğru.
Onu demek istiyorum. Ama hep söyledikleri şu, ben grip aşısı olmuyorum. Neden? Çünkü grip aşısı olursa olduktan iki gün sonra nezle oldum diyor. O, o değil yani. Grip aşısı olun onun için. Yani önemli bir şey grip aşısı olmak.
Evet. Yaşa ve hastalıklara bağlı da ona evet geleceğiz sonra.
Evet.
Peki solunum yolu enfeksiyonlarda şu an tabii her şey birbirine karışıyor. Covid on dokuzda nasıl ayırt edici bir özelliği var?
Şimdi bakın ilk dönemde ben Covid on dokuzda acayip muhatap olmuş bir hekimim. İlk dönemdeki Covid on dokuzda her şey ayırt ediciydi. Yani parmağına pulse oksimetreyi taktığınızda oksijeni düşükse zaten yüzde doksan dokuz bu Covid çıkıyordu.
Evet. Evet.
Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi Covid virülansı acayip azaldı. Aşılardan, toplum bağışıklığının artmasından dolayı. Şu anda Covid hastaları bize genelde işte burun akıntısı, hafif bir baş ağrısı, hafif bir ateş, böyle otuz yedi otuz sekiz arasında bu şekilde geliyor. Ve bunu siz diğer soğuk algınlığından ayırt edemezsiniz şu anda. Sadece test yaparsınız. Şimdi hiç test de yapılmıyor. Biz şüphelendiğimizde yapıyoruz da test de yapılmıyor. Belki bir kısmı Covid geçiriyor, bilmiyoruz. Ee, test yaptığınızda testle ortaya koyabiliyorsunuz Covid olma.
Ya da akciğer grafisinde
Akciğer grafisinde tutulum varsa Onu Covid'e bağlı tutulum diye düşünebilirsiniz. Yüzde yüz değil.
Hı hı.
Çünkü diğer virüsler de tutulum yaparsa onlar da aynı şekilde yapıyorlar.
Hı hı.
Ama onlar daha az yapıyorlar. Çünkü koronavirüsünün yani Covid'in akciğere penetre olma olasılığı çok yüksek olduğu için en çok akciğer tutulumunu o yapıyor. Ama mesela influenza'da olmuyor mu? Onda da oluyor. Ama Covid'e göre daha az oluyor.
Evet.
Ama bu Covid'dir, bu bilmem nedir demek çok zor. Ancak testle yapabilirsiniz. Tablo domuz gribinde çok daha ağır. Yani onu aşağı yukarı biz hasta geldiğinde artık çok alıştık. Siz domuz gribi çıkacaksınız diyoruz, çıkıyorlar yani testte.
Çocuklarda peki solunum yolu enfeksiyonlarının temel ayırt edici unsurları var mı?
Yani çocuklarda belki hani çok alerjik çocuklarda burun akıntısı, hapşuruk, solunum yolu, üst solunum yolu enfeksiyonuyla karışabilir ama genelde işte çocuklarda ateş daha çok çıkıyor. Yani ateşin çıkması, işte burun akıntısı, boğaz ağrısı, ee, bazen bulantı, kusma, ishal bu çocuklarda daha çok gördüğümüz şeyler. Bunlar daha çok bu mevsimsel virütik enfeksiyonların oluşturduğu şey olarak değerlendirmek lazım. Çocuklarda da zatürre oldukça fazla görülüyor. Özellikle bu virüs enfeksiyonlarından sonra. Ee, onlarda da işte genel durumun anneler onu hisseder. Daha bozuk olması, işte tablonun, çocuğun enerjisinin çok az olması. Bunlar çok önemli. Genelde çocuklarda mesela ciddi bir enfeksiyon yoksa nezle hali, boğaz ağrısı olur ama enerjileri yerinde olur çocukların. Hani hafif bir iştah kaybı olur. Genel, eğer ciddiyse bu, yani bir işte influenza, işte akciğerde zatürre vesaire olduysa o zaman çocuklar enerjileri de düşüyor. Enerjisiz hissederler. Çocuklar yatar genelde.
Evet.
Yüksek ateş, inatçı ateş, dört günün üstüne devam eden ateş. Bunların hepsi ciddi enfeksiyon belirtisi olabilir çocuklarda.
Özellikle anneler, erkek çocukları işte top oynar. Oğlum işte koşma, soğuk su içme, çok terledin, işte, e, oyun oynama falan böyle, e, durumlar da var ama hani bunlar gerçekten hastalığa sebebiyet veriyor mu yani çocukları engellememiz hani?
Evet. Şöyle, şöyle eğer çocuğunuzu terlemiş dışarıda buz gibi havada duruyor ve rüzgarda yiyorsa o bölgede dediğim gibi savunma mekanizması lokal olarak çökebilir. Lokal savunma mekanizması çöktüğü yerde insanın kendi mikrobu kolonize olmaya başlıyor. Yani her insanda kendi bir florası var. Çoğalan flora, yani kolonize olan flora invazif hale geçip orada zatürre yapabilir. Yani dolayısıyla aslında orada e, anneler haklılar biraz. Yani hani tabii ki çocuk oynayacak dışarıda, soğukta da oynayacak falan ama soğuktan sonra işte bu üstünde terin kalıp oraya rüzgarı yemesi falan bu işin riskini artırıyor.
Kendi korumasını bilip aslında ne yapacağını bilmeleri gerekiyor.
Aynen. Hem lokal immünite azalıyor hem genel immünite azalıyor.
Bizim Evet, bizim onlara doğru ifade etmemiz gerekiyor aslında kızıp söylenmenin dışında.
Aynen öyle. Aynen.
Değerli izleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Bizlere web sayfamız iletişim formundan, sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizler için görüşleriniz çok değerli. Sağlıkta yeni bir konu ve konukla birlikte görüşmek üzere diyorum. Sağlık ve sevgiyle kalın.